EPostaya imza eklemek. Yeni e-posta işlemlerinde en altta gözükmesini istediğimiz bu türden açıklamaları eklemekle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bunun için yapmamız gereken şey, örneğin böyle bir ekran olmadığını varsayarsak ya da yeni bir tane eklemek istersek, imza kısmına tıklıyorum. Bakın ileti seçeneğinde kısa diye bir imza tanımı var. İmzalar kısmına girersem burada yeni imza eklemekle alakalı, yani bilgilendirme formu eklemekle alakalı buton var. Yeni diyorum. Uzun diye tanımlayalım. Sonra tamam diyelim. Şimdi alt bölüme yine iyi çalışmalar diliyorum diye yazdım. Boşluk verdim. Hatta üstünde de birkaç boşluk verelim. Sonrasında adımı yazıyorum. Güzel gibi. Altına yazdım. İşte bilgi işlem sorumlusu. Bir alta telefon yazdım. Kopyalayabilirdim tabii ki bunu oradan. Biraz daha detaylı olacağı için dahili yazdım. Cep numaramı belirtiyorum. Ve benzeri detay olarak düşünebileceğiniz, mesela logo ekleyebiliriz buraya. Kartvizit ekleyebiliriz. Bu şekilde istediğimiz şekilde burayı yönetmemiz mümkün. Buradan herhangi bir şey oraya mesela şöyle bir resim ekleyelim. Resmi birazcık küçültelim. Bu bir logomuz olabilirdi. Logomuzu şöyle küçültmüş olalım. Tamam diyorum. Artık burada iki tane imzam var. Kısa ve uzun diye ayrı ayrı. Bakın uzunu seçtiğim zaman bu imza geliyor. Kısayı seçtiğim zaman diğer imzam geliyor. Yine imzalar kısmına girdiğinizde bakın yeni iletide hangi imzanın geleceğini de belirleyebiliyorsunuz. Mesela uzun olanı gelsin diyorsunuz. Yanıtlarken imza kısa olsun diyorsunuz. Tamam deyip çıktığım zaman iletiyi kapatıyorum kaydetmeden. Yeni ileti açtığımda uzun imza geliyor. Herhangi bir iletiye yanıt yazdığım anda şuradan ileti açalım. Yanıtla dediğimde ise bakın alt tarafta kısa imzam gözüküyor. İmza eklemek ve onu yönetmekle ilgili çalışma yapmış olduk. Yine e-posta dediğimde imza seçeneği var. İmzalar kısmına girip buradan var olan imzaları düzenleyebilir. Bakın ikisini ayrı ayrı görebiliyorum. İlaveler yapıp veya değişiklikler yapabiliriz. Yeni imza ekleyip bir başka yerde tasarladığımız imzamızı da buraya koyabiliriz.